Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte en pahalı kedi ürünlerini test edeceğiz. Bebekli hanım var, çocuklu hanım geçiyor. Şırıl şırıl işiyor. Her şey elektronik oldu ya, çok garip yani şu anda. Tatravalli keyfi kardeşimle. Arkadaşlar o kadar para verip çektiğim rezilliğe bakar mısınız? Bu videoda tabii ki bana Yasu ve Behlül de eşlik edecek. Çünkü onların görüşleri benim için çok önemli. Biliyorsunuz bir önceki videoda onlara şaka yapmıştım. Galiba kedilerim çok fazla şaka sevmiyordu. Ben de merak ettim. Acaba lüksü seviyorlar mı? Onlar için en lüks kedi eşyalarını satın aldım. Şu an önümdeki kutuların her birinde çok farklı kedi ürünleri var. Öyleyse gelin videomuza başlayalım. Behlül heyecanlanmaya başladı bile, fark ettiyseniz miyavlıyor. Heyecanlı mısın? <laughs> Haydi videomuza başlıyoruz öyleyse. Ben ilk olarak bu önümde görmüş olduğunuz büyük kutuyla başlayacağım. Tahminleri alabilir miyim? Sizce bu nedir? Bunu da yapmışlar mıdır sizce? İnanmayacaksınız arkadaşlar ama evet yapmışlar. Bu arkadaşlar kedileriniz için bir bebek arabası. Bu ürünün fiyatı tamı tamına 1000 lira. Yani normal bir bebek arabası fiyatından da aslında hiçbir farkı yok. Şimdi ben bunu o zaman kurmaya başlayayım müsaadenizle. Gördüğünüz gibi pusetimi kurdum. Bu benim çok aklıma yattı. Zaten kedilerim çok şişman. Klasik taşıma çantalarıyla taşırken çok zorlanıyorum. Bence kediler bunu daha çok sevecek. Hem çok konforlu hem etrafa rahat rahat bakarak gidebilecekler. Bunu mutlaka sizlerle birlikte deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kediciklerimle birlikte kahve almaya çıkıyoruz. Fakat ilk engelle karşılaştık. Bu merdivenlerden nasıl ineceğiz? İş başa düştü. Hadi bakalım çocuklar, nasıl, keyfiniz yerinde mi? O kadar zor değilmiş ya. <laughs> Biliyorsunuz köpeği olanlar köpekleriyle birlikte yürüyüşe çıkabiliyorlar. Ben açıkçası bunu hep çok kıskanmışımdır. Ben de kediciklerimle birlikte gördüğünüz gibi yürüyüşe çıktım. Ay şu an kendimi gerçekten anne gibi hissediyorum ya. Çocuğum olmuş da sanki çocuklarımla birlikte gezmeye çıkmışım gibi. Onlarla birlikte şimdi local coffee shop'umuzdan kahvemizi alacağız. Kahvemi buraya koyacağım. Kahvemi yudumlaya yudumlaya yürüyüşümüze devam edeceğiz. Ay çok tatlı. Nasıl keyifler? <laughs> Üst üste binmişler. Mutlu gözüküyorlar, iyi gözüküyorlar. Biraz da ıslanıyorlar sanırım aynı zamanda ama olsun. Ay ne çok araba geçti. Bebekli hanım var. Çocuklu hanım geçiyor. Ben bunu çok sevdim ha. Hakikaten Nişantaşı'na kadar gelinirmiş bunda yürüye yürüye. Bayağı ıslandık çocuklar, sizin de yani şansınıza. O kadar ıslandılar ki Behlül Yasu'yu yalamaya başladı. Burada bir kafe var. Çocukları buraya park ediyorum. İçeriden gidip kahvelerimizi alıp geliyorum. Uslu durun. Ha, dur frenleri.
Kahvemi aldım arkadaşlar. Şansımıza da geldiğimiz coffee shop'un duvarındaki resme bakar mısınız? Köpeğiyle kahve içen bir adam var. Ben de kediciklerimle geldim. Gelin bakalım ne yapıyorlar dışarıda. Çocuklar, nasıl keyifler? Burada annenin kahvesini, suyunu rahatlıkla koyabilmesi için de bir alan yapmışlar. Ben de kahvemi koydum. Gayet güzel, gayet keyfim yerinde. Aa bakın, kediciklerimiz tanıdı galiba birisi. Bak Behlül'le Yasu.
Behlül değil mi o?
Bak Behlül, Yasu tanıdılar bizi. <laughs>
İnanmıyorum ya. Ya senin videolarını çok beğeniyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
24 Şubat videolarını falan. Çok gerçekten çok güzel.
Çok çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız kızlar. Kameraya da el sallayın. <laughs> Hadi biz gidiyoruz artık. Bay bay. Şu ana kadarki tecrübeme dayanarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Taşıma çantasını falan direkt olarak artık hayatımdan çıkartıyorum. Kedilerin bir yere mi gitmesi gerekiyor? Direkt olarak bununla gidiyorum. Çok rahat. Koşun çocuklar, çok ıslandık hadi. Şimdi arkadaşlar bu hayvanlar nereye sıcak? Nereye sıcak bu hayvanlar sorusunun cevabını sizinle birlikte alacağız. Bu hayvanlar artık otomatik bir kum kabına sıcak. Anne babaları da bu kumları temizleme derdinden kurtulacak. Uzun senelerdir kedi sahibiyim arkadaşlar. Artık böyle bir lüksü ben hak ediyorum. Bakalım gerçekten benim düşündüğüm gibi bir şey mi bu? Behlül de arkamda. Behlül! Yeni bir hayata artık göz kırpıyorsun oğlum. Kırp bir göz.
Nope.
Yalnız gerçekten klozet gibi bir şey çıktı bunun içinden. Çok ağırmış. Oo, altında devreleri gözüküyor. Baksanıza kablolar mablolar, sarı kablo, kırmızı kablo, bomba gibi. Patlayacak birazdan. Baksanıza, bomba gibi alt kısmı. <laughs> Keşke bizim ülkemize de üretilse böyle şeyler. O zaman eminim çok daha uygun fiyatlı olurdu ama maalesef bu tarz evcil hayvanlara yönelik ürünlerin her biri ithal. Ben bunun bir kullanma kılavuzunu çıkarayım. Kitap çok kalın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir kere zorlanacağız, sonra ömür boyu rahat mı acaba? Başlıyorum dostlar yapmaya. Arkadaşlar şimdi artık son aşama, kapağımızı kapatıyoruz ve tuvaletimizin açılışını gerçekleştirmek için hazırız. Behlül, hazır mısın? Yeni bir çağ başlatıyoruz bu evde şu anda. Haydi bakalım. Bayağı aldı yalnız ha. Bu tuvalet arkadaşlar şu şekilde çalışıyor. Ben birazcık inceledim ve fark ettim. Burayı çıkardığınızda gördüğünüz gibi burada tırtırlı bir mekanizma var. Burası böyle gün içerisinde sürekli olarak yavaş yavaş dönüyor ve buradan kum haricindeki idrarı, kakası bu kısma dökülüyor ve kedinizin tuvaleti sürekli olarak temiz kalıyor. Behlül hadi gir bir tuvaletini yap bakalım, bir görsün abiler ablalar bu tuvalet nasıl çalışıyor, gerçekten işlevsel mi? Çok merak ediyorum. Yalnız kedi oradayken ne bileyim bir hareketlilik olursa hayvanda büyük bir travma oluşur. Evet giriyor. Oğlum işeyecek. Behlül. Bilmem kaç bin liralık tuvalete giriyor şu anda. Tamam biz bakmıyoruz. Utandırmayın hayvanı.
<laughs> Bakmıyorum. Kanki gitme. Bak dur dur dur. Dur dur. Ben ona en iyisi bir yol göstereyim. Aynen. Poposu dışarıda kaldı. Umarım bu pozisyonda tuvaletini yapmaz. Çak. Yapıyor. Ben şeyi çok seviyorum. Kedilerin tuvaletini yaparkenki o surat ifadeleri. Ya surat bırak hayvanı ya. İşiyor mu, sıçıyor mu, ne yapıyorsun? İşedin mi? Ayıp olmasın diye minicik çişini yaptı sadece. Yasu gir sen de bir imzanı at yavrum. Bayağı bir ilgileniyorlar. Hatta Behlül şu anda sanırım yarım bırak. Aa, kendi kapatıyor tuvaletinin üstünü. Sen yap sen. Hadi. Bence bu arada Yasu da gerçekten girecek ve tuvaletini yapacak. Çünkü o da oraya imzasını bırakacak diye düşünüyorum ben. <laughs> İnanamıyorum, hayvanlar çok ilgi gösterdi. Evet, Yasu'nun sırası belli ki. Kafası karışıp umarım dışarıya falan öyle bir şey yapmazsın değil mi? Kullanacak da bir giremedi içine, bir sığdıramadı kendini. Lan sakın dışarıya yapma. <laughs> Çok korkuyorum.
Aa, dışarı yapıyor. Dışarı yapıyor.
Allah kahretmesin ya. Tam düşündüğüm oldu. Ya arkadaşlar, Yasu tuvaletini dışarı yaptı dediğim gibi oldu. Yapmaz demiştim. Ay! Şırıl şırıl işiyor. Salak mısın ya?
Ay onu bir de ayağıyla basmasın ona. Tut onu tut.
Allah! Git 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 salak salak seni. Ay kokuyor kokuyor, git. Git temizleme git. Allah seni kahretmesin ya. Yasu çok saftiriksin arkadaşlar. Git git, basma bir de üstüne. Ya inanamıyorum. Tam düşündüğüm şey oldu bu arada. Ya ama yapmaz dedim. O kadar akıllıdır dedim. O kadar saftirik değildir dedim. Ön patilerini tuvalete koydu ve poposunun dışarıda olduğunu algılayamadı. İlk defa böyle bir şey yapıyor. Normalde hiç böyle bir şey yapmaz. Hayvanın kafası karıştı. Salak, içine işeyecektin. Saftirik.
Çok pis koktu.
Çok kötü koktu ya. Of. Ya çok kötü kokuyor. İnsan kişi gibi. Midem bulandı.
Hey.
Arkadaşlar o kadar para verip çektiğim rezilliğe bakar mısınız? Bu kedi çocukken bile halıya hiç işememişti. Hayatında ilk defa böyle bir şey yaptı. Iy. Öf öf öf. Behlül ne geldi başımıza ya. Yüz verdik kediye, geldi etti halıya olarak değilsin mısır? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki kedinin üzerinde test ettim. Behlül gayet rahat bir şekilde girdi, tuvaletini kullandı. Yasuysa maalesef deliği tutturamadı. Eğer sizin de deliği tutturamayan bir kediniz varsa bu ürüne bu kadar para vermenize gerek yok. Fakat ben bunu birazcık daha kullanmaya, deneyimlemeye devam edeceğim. Öyleyse gelin diğer ürünümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar geldik elektronik mama kabına. Ben bu ürünü birazcık inceledim, ilmini çözdüm ve bu arkadaş benim düşündüğümden çok daha yetenekliymiş. Çok daha fazla marifeti varmış.
Normalde biliyorsunuz uzun süre evde olmayacaksanız ya da işe gidiyorsanız ve uzun süreler gelmiyorsanız kedilerinizin mama kabına bol bol mama koyuyorsunuz ve bir süre sonra o mamalar bayatlıyor ve kedileriniz de bayat mama yemek istemiyor. Bu sayede bir kere bir ondan kurtuluyorsunuz. Mamaların bayatlamasını önlüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu aletin üzerinde bir ekran var. Bu ekrandan kedilerinize gün içerisinde kaç öğün yemek yiyebileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu öğünlerin porsiyonlarını da ayarlayabiliyorsunuz. Bir de çok sürpriz bir özelliği çıktı arkadaşlar. Kendi sesinizi kaydedebiliyorsunuz ve yemek saati geldiğinde kedilerinizi yemeğe kendi sesinizle davet edebiliyorsunuz. Ben şimdi zaten sesimi kaydettim. Şimdi birazdan kedilerimin yemek saati de gelecek. Göreceksiniz nasıl çalıştığını. Çocuklar gelin hadi. Her şey elektronik oldu ya. Çok garip yani şu anda. Garip garip sesler geliyor. Aha, Behlül'ün çişi gitti bu arada hazneye. Gelin bakalım burada neler olmuş, haznemizi bir kontrol edelim. Darararam. Evet arkadaşlar, buraya Behlül'ün çişi düşmüş. Buradan da aletimizin çalıştığını anlıyoruz. Gün içerisinde yavaş yavaş tuvaleti temizliyor. Ben çok sevdim ha. Gel aşkım. Şimdi gel benim lüks seven kedim. Şimdi Behlüşko ile birlikte mama kabının çalışmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz ki Behlüşko otomatik tuvaletimizde iyi bir performans sergiledi ve bayağı da ilgiliydi. Lükse alışık bir kedi olduğunu düşünüyorum. Başarılı olacağını düşünüyorum. Haydi bakalım oğlum, bekliyoruz. <laughs> Tamam, gelecek, bekle.
Çocuklar haydi yemeğe, afiyet olsun. Kanala da abone olmayı unutmayın.
Mama tam da zamanladığımız saate dökülmeye başladı.
Çocuklar haydi yemeğe, afiyet olsun.
Hadi Behlül yemeğe. Hadi.
Kanala da abone olmayı unutmayın.
Ha? %100 çalışıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Keşke birisi de bana bu şekilde günün belli saatlerinde yemek verse.
Çocuklar haydi yemeğe, afiyet olsun.
Abi aşırı iyi bir şey. Düşünsenize mutfaktan böyle bir ses geliyor ve yemeğiniz hazır otomatik olarak.
Kanala da abone olmayı unutmayın.
Gerçi buna galiba anne diyoruz ya. Değil mi? Halk arasında buna anne de deniyor yani. Ben annemi özlemişim sanırım.
Çocuklar haydi yemeğe, afiyet olsun. Kanala da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kediler obez oldu. <laughs> Bu ürünümüzün fiyatı 1315 TL. Peki Meryem, fiyatına değer mi diye sorarsanız eğer, çok fazla dışarı çıkıyorsanız, kedilerinizi çok fazla evde yalnız bırakıyorsanız ki bence evde yalnız bırakmayın, bu çok ayıp bir şey ama hadi diyelim ki çok elzem bir şey oldu, ölüm kalım meselesi bir şey oldu, kedilerinizi evde yalnız bırakmanız gerektiğinde evet bu ürün bence çok kullanışlı. İstediğiniz gibi porsiyonunu ayarlayabiliyorsunuz, kedilerinizin hangi saatte yemek yiyeceğine karar veriyorsunuz. Bu özellikleriyle bence çok güzel fakat ben çok fazla kedilerimi evde yalnız bırakmayan birisi olduğum için benim için acil bir ihtiyaç değildi. Öyleyse gelin bir diğer ürünümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar kedilerimize özel üretilmiş akıl ve zeka oyuncağını deneyeceğiz. Kedilerimin zeki olduğuna inanıyorum. O yüzden bence bu oyuncağı çok sevecekler.
Hemen kutusunu açalım ve kurulumunu yapalım. Gördüğünüz gibi bu board'un üzerinde değişik bölmeler var. Aslında her bölmeye kedinin ulaşması oldukça zor. Buralara minik minik ödül mamaları koyuyorsunuz ve kediniz bu ödül mamalarını buradan çıkartmaya çalışıyor. Yani Behlül'den çok ümitli değilim ama Yasu bize bu oyunda eşlik edebilir. Bakalım kedilerimiz gelecek mi? Ödül mamasına bir ilgi gösterecekler mi? Onu bir deneyelim. Behlül gel. Yasu gel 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 oğlum. Gel. Kıs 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 kıs. Güzel mama lan. Gel. Kaliteli oğlum.
Behlül sevmedi.
Aşkım sen de seviyorsun bunu. Gel gel. Gel. Al bir tane. Al. Bak şu an ilgisini çekti az önce. Behlül, Behlül, Behlül. Hop. Hı. Behlül bak bak. Pis, pis. Hayır ya. Behlül bak şimdi. Behlül'e bir tane mama mama. Nereye bakıyorsun oğlum? Dikkatin gerçekten çok dağınık. Aynı benim gibisin. Arkadaşlar ya. Bakın akıl oyunu, zeka oyunu. Beynimizin kıvrımları gelişecek. Mesela bu desen neye benziyor? Neye benziyor? Beynimizin kıvrımlarına benziyor. O yüzden beynimizi geliştiriyor. Değil mi? Ceviz örneğiyle aynı. Haydi bakalım çocuğum. <laughs> Yalnız bu kesinlikle akıl oyunu değil. Bu bildiğiniz açlık oyunu. Arkadaşlar bu oyuncakla gördüğünüz gibi benim kedilerim çok fazla ilgilenmedi. Zeka oyuncağı olarak geçiyor. Benim kedilerim de oldukça zeki hayvanlar. Fakat çok sakin hayvanlar. O yüzden çok ilgi göstermediler. Normalde de ödül mamasına çok fazla tamah etmeyen hayvanlar. Ama eğer sizin kediniz çok oyuncuysa, çok hareketliyse ve ödül mamasını gerçekten çok seviyorsa bu oyuncakla ilgilenebilir. Ama bu oyuncağın 300 lira olduğunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Buna 300 lira verene kadar 5 liraya şu oyuncağı alın. Eminim çok daha fazla kedilerinize ilgi gösterecek. Hatta bakın gelin test edelim. Gel. Bak. Gördünüz mü? <laughs> Behlül. Bırak. <laughs> Bu oyuncağa bayılıyor. Hatta bakın yani bunun arkası kırılmış artık bu oyuncak yani kendinden geçmiş. Ona rağmen hala Behlül'ün en sevdiği oyuncak bu değil mi? <laughs> Bakın. Hiç hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Elimde farklı bir oyuncak var. Bu oyuncaktan ümitliyim çünkü üzerinde herhangi bir zeka ibaresi yok. Her türlü kediye, her kesime hitap eden bir oyuncak. Bakın Behlül bunun peşinden geldi ya. <laughs> Şimdi Behlül'cüm kutumuzu açıyoruz. Bu arada bu ürünümüzün fiyatı yine 300 TL. Evet. Şimdi oyuncağımızı çalıştırıyoruz. Koyuyorum yere. Allah. Kuruldu kuruldu. <laughs> Yasu kim var içerisine kedi mi sıkışmış onun? <laughs> Yasu böyle bir ilgisini çeker gibi davranıyor. Sonra gidiyor ve karşısına hop yıkılıyor. Biraz yaşlandınız mı siz acaba? Ha, gene oynuyor ha. Aa, <laughs> durdurdu. <laughs>
Arkadaş oldular.
Aynen. Loop'a girdi Yasu. <laughs> Eli sıkıştı, eli sıkıştı. <laughs> Eli sıkıştı oraya. Arkadaşlar kediciklerimizin oyuncağa yaklaşımı gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Bence bizim kedilerimiz artık onunu elemiş, eleğini asmış. O nedenle bu kadar rahat bir hayat sürüyorlar. Mama kabı otomatik, tuvalet otomatik, oyuncak otomatik. Kedi sahibi olmanın güzelliği bence birazcık da kedinizle vakit geçirmek, ona ilgi göstermek. Evet, bunları yapmaya benim hiç vaktim yok diyorsanız bence bu ürünleri alabilirsiniz. Yani ben bu oyunu kendim elimle de çok rahat bir şekilde yaparım. Şu şekilde yapıyorum hatta normalde de bakın. Dizimin altından bunu böyle çıkartıyorum. Hop, böyle bir saklıyorsunuz. Bak daha çok ilgilendi hatta <laughs> görüyorsunuz. Hop. O yüzden ne diyoruz? Paranın ne önemi var? Önemli olan insanlık, önemli olan sevgi be, değil mi oğlum? <laughs> Şimdi çok güzel bir oyuncağımız daha var arkadaşlar. Kedilerimiz için bir tahterevalli. İki tane kedim var biliyorsunuz. Benim için mükemmel bir oyuncak. Hemen kurulumuna başlayalım. Daha sonra bakalım kedilerimiz nasıl tepki verecekler. Evet arkadaşlar, tahterevalli şeklindeki kedi tırmalama oyuncağımı gördüğünüz gibi monte ettim. <laughs> Şimdi Yasu'yu bu borunun içine, Behlül'ü de bu borunun içine koymak gibi planlarım var. Hemen harekete geçelim. Heh, gir gir gir. Yasu gir içine. Aferin, gir gir gir, kaçma. Kaçma. <laughs> Tamam, şöyle yaparız. Sen gir şimdi hadi. Gir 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 gir. Tamam, kal orada. Dur şimdi. Hop. <laughs> Sen de gir. Hadi gir. Ya. Ama hiç benimle oynamıyorsunuz ya. Birazcık efor sarf edin ya. Hep ben çabalıyorum. Hop. <laughs> Arkadaşlar bu oyuncakla gerçekten birazcık benim imtihanım oldu gibi hissediyorum. Yani gidip birisi buraya girsin, bir diğeri buraya girsin de tahterevalliye binmiş gibi oyun oynasınlar. Olmayacak bu büyük ihtimalle. Ama gerçekten yavru kediniz olsaydı çok sevebilirdi bu oyuncağı. Zaten birazcık boyutları da yavru kedilere uygun gibi görüyorsunuz. Bu ürünün fiyatı 350 lira. Ve bence arkadaşlar bu ürün 350 lira etmiyor. Ben bunu alacağıma, biliyorsunuz çok daha yüksek kedi tırmalama ağaçları oluyor. Benim de arkamda gördüğünüz gibi. Bu 350 liranın üzerine böyle bir 100 lira 200 lira koyarak onu alabilirsiniz ve kedileriniz çok daha efektif kullanır. 1, 2, 3. Tatravalli keyfi kardeşimle kaldılar. <laughs> Çabama sağlık bence. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte en pahalı kedi ürünlerini test ettik. Bütün ürünleri değerlendirmem gerekirse benim için ön plana çıkanlar otomatik kedi maması ve otomatik kedi tuvaleti oldu. Çünkü bunlar gerçekten günlük hayatta sizin belli ihtiyaçlarınıza çözüm bulabilecek aletler. Ancak fiyatları oldukça pahalı. Ben yıllardır kedi bakıyorum ve şu zamana kadar hiçbir otomatik aletten faydalanmadım. Kedi bakmanın en güzel tarafının kedilerinizle birlikte bol bol vakit geçirmek olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu pahalı ürünlerin hiçbirisine ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Eğer gerçekten ihtiyacınız varsa, çok fazla evde durmuyorsanız, çok fazla seyahate gidiyorsanız otomatik mama kabı ve otomatik kedi tuvaleti işinizi görebilir. Ama kedilerinizle oyun oynatmak için otomatik bir şey tercih etmenin bence hiçbir anlamı yok, değil mi arkadaşlar? Siz oynatıverin artık bu kedileri ya, değil mi? Mama kabına da mamasını bir siz dolduruverin ya. Kedilerim kaçtı bakın. <laughs> Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu çocuklarla birlikte daha fazla video gelsin mi mutlaka yorumlarda da belirtin. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Bye bye.